Her şey çok zamlandı. Çok zamlandığı için bizim de alım gücümüz azaldı. Aynı keza bu, bu sefer vatandaşın da alım gücü yok. Yani şu an yumurtaya bir ayda dört sefer zam geldi. Yani çocuklar yiyemiyor. Artık aileler taneyle almaya başladılar. Çünkü yok. Gelir az. Hani asgari ücret şu an iki bin sekiz yüz yirmi beş lira. Şu an kiralar, elektrik, su. Özellikle suya değinmek istiyorum. Su faturası mesela elli lira tüketirken yüz elli lira fatura ödüyoruz. Atık su bedeli diye bir şey çıkarttılar. Yani bu bizi zorluyor. Yani ben, benim de bir tane oğlum var on iki yaşında ve tek başımıza yaşıyoruz. Eşimden ayrıyım ben. Ee, iki tane dükkanım vardı. Dükkanımı kapattım pandemiden dolayı. Dükkanımı kapattım. Şu an kendi yaptığımız işte alım gücümüze göre alıp satmaya çalışıyoruz. Ama şu an ekonomimiz hiç güzel değil. Yani her şey güzel, güllük gülistanlık gösteriliyor ama maalesef hiç güzel değil. Güzel bir ortamda yaşamıyoruz. Yani ben çocuğuma bazen sabahleyin harçlık veremiyorum. Yani her şey pahalandığı için veremiyorum. Okul servis parası, çocuğun giysi parası. Yani kitap, devletin verdiği kitaplar hiçbir işe yaramıyor. Ek kitap istiyor hocalarımız. Bunlar da maliyet, kitaplar da yüksek fiyatlı oluyor. Yani eğitim çöktü, gelir seviyemiz düşük. Yani insan gibi yaşayamıyoruz.
Geçinmek zor. Hele şimdiki zamanda çok zor. Her şey çok pahalı. Yani bu hafta aldığımı haftaya almaya gittiğimde aynı fiyatta almıyorum. E, bizim de her şey un, yağ, e, ıspanak on lira, kaşar yüz lira oldu. Yani buraya kullandığımız kaşar yüz lira. O pahalı, masraflarımız, malzemelerimiz pahalı.
Bu ekonomide zor. Ben tek kişiyim, eşim vefat etti. O yüzden bana göre iyi yani. Yani maaş alıyorum.
Ee, kazancınız burası mı sadece?
Yok yok, maaşım var. Eşimden maaş alıyorum ben. Yani maaşım iyi. Bana göre yetiyor. Ama bir e, aile, iki kişilik aile geçinemiyor tabii. Benim maaşı, aldığım maaşı iki kişi alıyor, o yetmiyor ona. Yet, getiremiyor, geçinemiyor.
Bakkal çalıştırdım. Oradan emekliyim. Öğretmen oğlum var. Ee, atanamadı. Fen bilgisi öğretmeni. Onun için onlara bakmak için çalışıyorum.
Pahalı da olsa yapacak bir şey yok çünkü herkes durumunun el verdiği kadar bütçesini doldurmaya çalışıyor. Pahalılıktan şikayetçiyiz. Çok pahalılık var çünkü.
Geçen hafta aldım. Geçen hafta getirdim şey. elli beş lira iki çuval una zam geldi. elli beş lira iki çuval. Yani elli beş lira zamlandım iki çuvala. Ben de mecburen ekmeğe zam yapacağım. Millete de yazık.